biOda YouTube kanalından herkese merhaba. Öz Keşif programının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu video serisinde içerik üreticileriyle buluşup sohbet ediyoruz. Umarım sizin için keyifli bir bölüm olur. Bu bölümki konuğumuz sevgili Deniz Sevim. Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz? Deniz Sevim kimdir?
Ben normalde felsefe mezunuyum. Dijital reklam işleri yapıyorum uzun süredir. Son iki senedir de kendi psikolojik süreçlerimden yola çıkarak okuduğum kitaplardan çok etkilendim. Ve o kitapları ulaşamayan, ben o, o yaşa kadar ben ulaşamadım diye, niye ulaşamamışım bu yaşa kadar ben bu bilgilere diye hayıflandığım için, çünkü daha önce ulaşsaydım benim hayatım daha önce düzelmeye başlayacaktı diye. Çok böyle büyük bir aydınlanma yaşadım. Dedim ki bunu ben başkalarına da ulaştırmalıyım. Kitapları bulamayan, bilmeyen, okumayan yıllarca insan vardır. YouTube kanalı açtım. Bu kanalda bu kitaplarda benim için çok önemli olan kısımları detaylı bir şekilde anlatmaya başladım. İlk videom bağlanma sorunları videosuydu. Benim problemim de oydu. O videom gitgide kendi başına, yani hiç reklam falan olmadan izlenmeye başladı. İnsanların da bir kısmı bunu yaşıyormuş demek ki. Daha sonra bir sene, bir buçuk sene içinde kanalım bin bin iki yüz aboneye kadar çıktı ve izlenmelerim toplam elli bini geçti görüntülemem. Ve bu beni çok mutlu etti. Yani hiç beklemiyordum böyle bir şey olmasını açıkçası. Hiç yorum gelmese de, hiç kanalım pek tutmasa da ben böyle sürekli kitapları okuyup oraya yüklemek istiyordum. Çünkü illaki bu sorunları yaşayan kişiler bunları arayacak ve bu kitapları parası yoktur, alamıyordur, bilmiyordur, okuma yazması yoktur. Bunları anlatmak istedim. Zaten basit bir dille anlatıyorum, herkes anlayabilsin diye. Böyle bir kitap kanalı açtım. İki sene oldu. Hala da devam ediyorum. Kendi işime de devam ediyorum. Kendim freelance çalışıyorum.
İkinci sorum YouTube maceranız nasıl başladı sorusuydu. Cevap verdiniz ama eklemek istediğiniz şeyler varsa onları da alabiliriz aslında.
YouTube maceram işte ilk psikologla deneyimim sonrası onun bana verdiği kitabı okuduktan sonra evde küçük bir koltuğu çevirerek böyle çok kötü bir arka plan, çok kötü bir ışıkla o kitabı okuyarak başladı. İlk videomu öyle çektim, attım. Hiçbir beklentim olmadan. Daha sonra o video izlendikçe izlendikçe ben ikinci serisi, üçüncü serisini çekmeye başladım. Daha böyle araya klipler koyarak, işte yazılarla destekleyerek falan videoyu ilgi çekici yapmaya başladım. Ve kendim elli beş dakika video izleyemeyen insandım aslında. Benim videolarım elli elli beş dakikaydı ilk videolarım. İzliyordu insanlar. Şaşırıyordum da hani demek ki insanlar gerçekten merak ediyormuş. elli dakikada olsa video izliyorlarmış diye. Öyle onlar bana hep motive oldu. İzleniyor olması, yorum alıyor olması. Ben de devam ettim. Hala da devam ediyorum, inşallah devam edeceğim bakalım.
Şu an neler yapıyorsunuz? Gelecek planlarınız neler?
Şu an kendi işimi yapıyorum. Dijital reklam üzerine. Kendi müşterilerim var. Onlara uzaktan çalışıyorum. Serbest çalışıyorum açıkçası. Gelecek planım bu işi seçme mes- Sebebim olan dijital göçebe yaşamı kurmak. İstediğim yerde yaşayıp çalışıyor olmak istiyorum. Bunun için uğraşıyorum aslında dört yıldır. Ama henüz o aşamaya geçemedim. Geçemesem de en azından şöyle bir özgürlüğüm olması beni mutlu ediyor. İstediğim ilde yaşayabiliyor olmam veya gün içinde istediğim şekilde günü planlıyor olmam benim hoşuma gidiyor. Mecbur kalmadığım sürece başka bir şeylere bu hayata devam etmek istiyorum ama bir yandan da mesleğe çok zaman harcadığım, çok uzun yıllarımı bu meslekte harcadığım için biraz farklı alanlara kayma durumum oldu. Şimdi psikolojiyle alakalı bir alan daha var. Yine terapi alanı ama sanat terapi. Sanatla birlikte sanatın aracılık ettiği bir terapi yöntemi var. Onun eğitimlerini aldım, sertifikasını aldım. O yöne kaymak istiyorum açıkçası. Kanalımda da bununla ilgili bilgiler verdim. Bir küçük küçük ücretsiz atölyeler yapıp insanları sanat terapiyi anlatmak, faydasını anlatmak ve onlar üzerinde kendi üzerinde de deneyebilecekleri küçük atölyeler açmayı düşünüyorum. O alana kaymayı düşünüyorum açıkçası yavaş yavaş. Gelecek planım bu şekilde. Kanal içinde hem bu atölyeyi, canlı yayınlarımızı orada paylaşıp hem de yine kitapları okumaya devam etmeyi düşünüyorum.
Müziğin hayatınızdaki yeri nedir?
Müzik benim hayatımda açıkçası liseden beri çok önemli bir yer kaplıyor. Ben lisede biraz melankolik bir çocuktum ve pek arkadaşım yoktu. Bir iki arkadaşım vardı. Müzik benim en yakın arkadaşım gibiydi. Ve ilk dinlediğim, daha doğrusu Dream T V diye bir kanal vardı. Zaten benim yaşıtlarım bilir. Orada ben her gün, bütün gün evde tek başımaydım. Okuldan eve geldikten sonra orada bir şeyi dinlerdim. İşte günlük Türkçe rock, yeni neler çıkmış falan onları anlatan bir sunucular vardı. O sunucularla böyle arkadaş gibi olmuştum. Hani Melis, işte Güvenç falan. Şimdi adı, adları tam net aklıma gelmiyor. Duman'ın konserine bilet veriyorlardı. Konserine ben o zamana kadar hiç konser falan bilmiyorum. Nasıl bir şey olduğunu bile bilmiyorum ama Duman'ı çok seviyordum. Ve o konsere gitmek için o zamanlar kuru yemişçilerde kontörlü telefonlar vardı. O kontörlü telefona gidip arkadaşıma, en yakın okuldaki tek arkadaşım vardı, sıra arkadaşım. Onu aramıştım. on altı kontör atabilir misin diye. O da o yarışmaya katılacağım diye. Dream T V'de Duman konserine bilet veriyorlar. S M S atmak için on altı kontöre ihtiyaç var. O da bana sağ olsun atmıştı. Ne olduğunu da söylememiştim. Ve tek bir S M S'le katıldım o yarışmaya. Daha sonra kazandım. Çok da şaşırdım. Kazanabileceğimi düşünmüyordum açıkçası. Millet bir sürü S M S atıyordu çünkü. Daha sonra o konsere ablamla birlikte gittik. Hayatımın ilk konseriydi. Çok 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 önemli bir yeri vardır benim için. Çünkü Duman'ı da çünkü aşırı seviyordum. Müzik hayatımın yerin önem, önemi orada başladı aslında. Daha sonra on sekiz yaşımda falan mezun olduktan sonra hep internette rock tayf, rock forumlarına falan girdim. Orada birkaç, iki tane falan rock tayfasının içine girmiştim. Onlarla buluşmalarımız oluyordu. Hep birlikte konsere gidiyorduk. Kadıköy'de ve şeyde, Taksim'de. Yani İstanbul'da büyüdüm aslında. Müziğe maruz kalmaktan ziyade ben müziği arayan, araştıran ve ilk Bana iyi gelen müzikleri bulmaya çalışan bir insandım. Daha sonra e, o gruplarla birlikte yeni festival alanları keşfettim. İşte Barışarak ilk gittiğim festival oldu. Daha sonra Foça Festivali, daha sonra Unirock Festivali, metal festivalleri. Sonra yine Sonisphere Festivali vardı iki bin onda. O festivale gitmek için de bisikletlerimizi satmıştık ablamla. O konsere bilet kazanmak için ve yine diğer bileti almak için de Taksim'de sürekli rock tayfamızla gittiğimiz barın sahibine rica etmiştik. İşte sen bize önce bileti ver, biz sana sonra parasını versek olur mu diye. yirmi yaşında falanız yani, o kadar detay düşünemiyoruz artık, hakkımızda ne düşünür falan diye düşünemiyoruz. Ondan sonra o da bize hiç önemli değil, alın benden olsun demişti. Orası çünkü sürekli gittiğimiz bir yerde, artık o da bizim abimiz gibi falan olmuştu yani mekanın sahibi. O festivale de öyle gitmiştim. Yani çok büyük konserler izledim açıkçası. İşte Roger Waters'tan Rammstein'a, Megadeth'e, Metallica'ya, Iron Maiden, bunlar hep İstanbul'a geldiğinde canımızı dişimize takarak, ya durumumuz çok iyi olmamasına rağmen bilet bulup araştırıp gitmek için elimizden geleni yapıp gitmiştik. Yani bu yirmi beş yirmi altı yaşına kadar, tam böyle adam akıllı iş hayatına geçene kadar müzik benim hayatımda hep çok önemli bir yer kapladı. Şimdi de bugünkü hayatımda nasıl bir yer kaplıyor derseniz, yine kendimi dinlemek, çok e, sinirli olduğum zamanlarda, kendimle kalmak istediğim zamanlarda müzikle buluşuyorum. Tek başıma sahile inip bisiklet sürüyorum falan, müzikle buluşuyorum ve çok açılıyorum. Yani bugün bana kurumsal hayatın, işte ne bileyim sorumluluklarımı unutturan bir dünya açıyor bana müzik. Öyle bir yeri var aslında benim hayatımda.
Dinlediğiniz ilk şarkı neydi?
Dinlediğim ilk şarkı Hakan Peker'den Bir Efsane <laughs> şarkısıydı. İlkokul yedinci sınıftaydım galiba. Bizi işte okulda müsamereler oluyordu ve biz de o müsamere için aslında biz bir şeye seçilmemiştik ama biz dememden kasıt ablamla ben aynı okulda okuyorduk. Kendimize bu şarkıyla bir koreografiler uydurmuştuk. Biz de bu şarkıyla orada çalışalım, şey yapalım işte müsamerede çıkalım diye. Onun dışında da hep böyle çocuklukta sokakta söylediğimiz, oyun oynarken söylediğimiz, hatırladığım çocukluk şarkısı deyince aklıma ilk gelen şarkı Hakan Peker'in Bir Efsane şarkısıdır. Bugün hala bazen dinlerim yani, beni çocukluk anılarıma götürüyor.
Sizi dönüştüren bir şarkı var mı?
Beni dönüştüren şarkı da Eddie Vedder'ın Society şarkısı aslında. Yani beni dönüştürdüğünü düşünüyorum. Belki daha sonra başka bir şarkıyla yine dönüşmüş olabilirim ama bu yirmi yirmi iki yaşlarımda ilk beni dönüştüren şarkı odur. Onun sebebi de o film, Into the Wild diye bir film vardı. O filmdeki bütün Eddie Vedder şarkılarına zaten hayran olmuştum. Hepsini dinlemiştim. Bu şarkıda ayrıca şunu çok sevmiştim. Topluma uyum sağlayamayan bir gencin kendini dağlara vuruyor. Orada bambaşka bir hayat yaşamaya çalışıyor ama işin sonunda onu paylaşacak kimsesi olmaması da onu mutsuz ediyor. Oradaki çıkmazı çok iyi anlatan bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Bu Society şarkısında da Eddie Vedder hani toplum diyor, ben size uyamadım, ben size iyi gelemedim, umurumda değilsiniz artık, sen hani bensiz ol toplum gibi bir şey söylüyor işte. Tam o kafalardaydım o yaşlarda. O yüzden Biraz da böyle uyum sağlamaya çalışıyordum hayata. Hep uyum sağlamam gerekiyormuş da ben aykırıymışım. Bende bir tuhaflık varmış gibi düşünüyordum. Sonra anladım ki benim gibi bir sürü insan var. Tuhaflık bende değil aslında. Uyum sağlamaya zo- sağlamak zorunda olanlarda tuhaflık var. Önemli olan bizim uyum sağlamadan da kendimizle, özümüzle yaşayabiliyor olmamız. Bu şarkı beni o anlamda hayır dedim ya, uyum sağlamak zorunda değilim. Böyleyim ve böyle yaşayacağım. O kafaya getirdi beni ve beni özgür kıldığını düşünüyorum zihinsel olarak.
Dinlediğiniz son beş şarkı nedir?
Dinlediğim son beş şarkı. Hmm. Evet, bakmam gerekiyor bir saniye. Chris Isaak, Wicked Game, Madrigal Deep, Flört Ömre Bedelsin, Cem Karaca Bu Son Olsun. Bir de Adele'den Send My Love'u dinlemişim en son. Çalışırken karışık bir müzik listem var. Tabii ki onu dinliyorum. Artık eskisi kadar da yoğun bir şekilde metal rock falan dinlemiyorum. Daha böyle sakin müzikler ve eğlenceli müziklere ihtiyaç duyuyorum. O yüzden listemi o şekilde hazırladım. <laughs> Karmaşık bir şekilde çalıyor.
Kıymetli izleyenler, bu bölümde dört tane kelimemiz var. Değerli konuğumuz bu dört kelimemizi birer şarkıyla tanımlamaya çalışacak. Negatif kelimesi bir şarkı olsaydı bu sizin için hangi şarkı olurdu?
İlk duyduğumda bana negatif duyguları çağrıştırdı ve bana en çok negatif duygu çağrıştıran şarkı hangisi ise o aklıma geldi. Nirvana'nın Where Did You Sleep Last Night şarkısı çok böyle özellikle nakarat kısımları çok acı doluymuş gibi gelir bana hep. O zaman İngilizcemi tam bilmediğim halde o şarkıyı ilk dinlediğimde çok negatif ve acı duygu hissetmiştim o şarkıda. Bir de Hypnogaja'dan Here Comes the Rain Again zaten çoğu kişi bilir. O şarkı da çok acı yüklüymüş gibi geldi bana. O yüzden onu negatif şarkı deyince bu iki şarkı aklıma geldi açıkçası.
Pozitif kelimesini bir şarkıyla tanımlayacak olsanız bu hangi şarkı olur?
Pozitif kelimesi de Jain'in Makeba şarkısını hatırlatıyor bana. Çünkü kurumsalda çalışırken böyle çok sıkılırdım. O ortam asla bana neşeli gelmezdi. Hiçbir zaman çok keyif almazdım. Orada bu şarkıyı açmıştı kızın bir tanesi. Ben grubu şarkıyı hiç bilmiyordum. Bir anda ortamı çok neşeli bir hale getirmişti. Sanki pozitif enerji yaymıştı ortama şarkı. O yüzden bu şarkı pozitif kelimesini bana çağrıştırıyor diyebilirim.
Aşk kelimesini bir şarkıyla tanımlayacak olsanız bu hangi şarkı olurdu?
Aşk kelimesi de bana ilk sevgililik hayatımda dinlediğim şarkıyı hatırlattı. Kadıköy'de çok eskiden çok eski bir bar vardı Zeus diye. Çok az kişi bilirdi. Çok ara sokakta ve bir binanın ikinci, üçüncü katındaydı galiba. Ve ben ergenlik halimle orada biz işte dört kişi, dört sevgili o bara giderdik. O bardaki çocuk da bu şarkıyı çalardı. Yani ne zaman gitsek orada illaki bu şarkı çalardı. Biz de zaten genç sevgili kafası olarak orada böyle bu duyguyu yoğun bir şekilde hissederdik. O yüzden Whitesnake Is This Love şarkısı benim için hem o mekanla özdeşleşmiştir hem Kadıköy'le ve o arkadaş grubuyla da özdeşleşmiştir yani. Whitesnake'den Is This Love.
Yalnızlık kelimesini bir şarkıyla tanımlayacak olsanız bu hangi şarkı olurdu?
Kelimesi de klibiyle birlikte benim kendimi bulduğumu düşündüğüm, yalnızken daha çok dinlediğim veya bunu dinlediğimde kendimle buluştuğumu hissettiğim bir şarkı. Ashford'dan A Song for the Lovers. Burada da tek başına insanların içinde yürüyor mesela. Hiçbir insanı görmüyor falan. Aslında ne kadar dışarıdan bağımsız kendiyle bir olduğunu görmüşümdür hep onun. Bu şarkıyı her dinlediğimde de böyle şey oluyorum. O kendi yalnız kaldığımdaki duyguları hissediyorum. O yüzden odur.
Kıymetli izleyenler, programın bu bölümünde sizleri de yalnız bırakmayalım istediğimiz için kıymetli konuğumuzdan iki tane şarkı önerisi alıyor olacağız. Hemen ilkiyle başlayalım. İzleyicilerimizi arkadaşlarıyla dinleyebilecekleri bir şarkı önerir misiniz?
Scorpions'tan Rock You Like a Hurricane'i önermek istiyorum. Bu benim genelde bara gittiğimde illaki denk geldiğim bir şarkı. Arkadaş grupları içinde bu şarkı çalınca bir susulur, işte şarkı bulunmaya çalışılır ve asla isim aklımıza gelmez. Yani o zamanlar. Şimdi eskisi kadar sık gitmiyorum tabii de. O yüzden bu şarkı bence sohbeti de tatlandıran, hep birlikte dinlenilebilecek, bazen eşlik edilebilecek bir şarkı olduğunu düşünüyorum.
İzleyicilerimize sevgilileriyle dinleyebilecekleri bir şarkı önerebilir misiniz?
Bu konuda da Bob Dylan'ı önermek istedim. Bob Dylan'ın aslında birçok şarkısı sevgiliyle dinlenilebilir bence. Bu Don't Think Twice It's Alright şarkısı ayrıca daha bir dinginleştiriyor insanı. Yani hem sözleriyle hem sound'uyla böyle sanki şarkıda tatlı sıcak bir anlar varmış gibi ya da öyle bir anda yazılmış gibi bir his veriyor bana. O yüzden sevgiliyle birlikte dinlenebilecek güzel bir şarkı olduğunu düşünüyorum.
Öz Keşif programında olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Burada olmaktan memnunum. Açıkçası ilk geldiğimde bu kadar özel hissedeceğimi düşünmemiştim. Sıradan bir YouTube kanalı ve sıradan bir konuk ağırlama kanalı olarak düşünmüştüm. Ama o ilk sohbette o kadar çok detaylı, derin bir açıklamalar yaptın ki benim için buraya katılmak daha bir önem kazandı. Gerçekten kanalın bir vizyonu olduğunu anladım ve çok özenli, dikkatli ilerlenmesi ama gitti açıkçası. Hani çok işte hem karşı tarafı güvende hissettirecek. İlk zaman tabii ki tereddüt ettim katılımımda. Ama sonra işte her şeyin net olması, kurumsal olması, sosyal medya hesapları, kanalın içindeki o geçmişte yüklenen şeylerle birlikte gayet her şey profesyonel bir şekilde yürüyor olması benim çok dikkatimi çekti. Kanala katılma konusunda daha çok güven verdi açıkçası. Güzel bir deneyimdi. Yani ben de bu kanalda var olduğum için mutluyum. Umarım daha çok izlenmelere de ulaştığı zaman birçok insana faydalı olur. Olacağını da düşünüyorum. Bugün biz buraya konuk olduğumuzda nasıl özel hissediyorsak bu kişiyi izleyen izleyiciler de bence kendilerini özel hissedeceklerdir.
Kıymetli izleyenler, Öz Keşif programının burada sizlerle birlikte sonuna geliyoruz. Bu bölümki konuğumuz sevgili Deniz Sevim'di. Geldiğiniz için tekrardan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Eğer hazırladığımız bu içeriği beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle.